Herkese merhaba. Hadi gelin bugün sizi sinemanın kitabına baştan yazan bir döneme götürelim. Kamerayı o boğucu stüdyolardan kapıp Paris'in canlı sokaklarına indiren bir avuç isyancının hikayesine, Fransız Yeni Dalgası'nın sinemayı nasıl kökünden ve sonsuza dek değiştirdiğini birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız bu sinematik devrime dalıyoruz. İşte bakın, bu kışkırtıcı söz akımın en önemli isimlerinden Jean-Luc Godard'a ait. Bu aslında sadece bir cümle değil, Fransız Yeni Dalgası'nın o cüretkar, o kural tanımaz ruhunun adeta bir manifestosu. Peki bu genç yönetmenler neye bu kadar sinirliydi? Neyi yıkmak, neyi değiştirmek istiyorlardı? Cevabı bulmak için o dönemin eski sinemasına bakmamız lazım. Biliyorsunuz, bir devrimi anlamak için önce neye karşı savaştığını anlamak gerekir. O yüzden şimdi şöyle bir bin dokuz yüz elliler Fransa'sına gidelim ve bu genç sinemacıları çileden çıkaran şey neymiş bir görelim. bin dokuz yüz elliler Fransa'sını bir gözünüzde canlandırın. Devasa bütçeler, şatafatlı kostümler, tamamen yapay stüdyo setlerinde çekilen filmler. Tıpkı bir müze eseri gibi. Hani böyle dokunulmaz, pırıl pırıl parlatılmış ama bir o kadar da hayattan uzak. Hikayeler tahmin edilebilir, diyaloglar yapay. İşte adına kalite geleneği dedikleri bu şey genç yönetmenler için resmen boğucu bir hapishaneydi. İşte bu tablo iki dünya arasındaki o devasa uçurumu aslında tek karede özetliyor. Sol tarafta ne var? Her şeyin kontrol altında olduğu, ışıkların, repliklerin milimetrik hesaplandığı yapay bir evren. Sağ tarafta ise kaos var, hayatın ta kendisi var. Kamerayı omzuna atıp Paris sokaklarına dalan, gerçek insanların o öngörülemez, o anlık hallerini yakalamaya çalışan bir avuç asi. Savaş tam da bu iki zihniyet arasındaydı. Peki bu isyanı kim başlattı dersiniz? Hollywood'un dev yapımcıları mı? Asla. Bu devrimin fitilini ateşleyenler, ellerinde kamera değil, kalem tutan bir grup gençti. Evet, yanlış duymadınız. Onlar sinema eleştirmenleriydi ve sinemayı kurtarmanın yolunun onu önce yerden yere vurmaktan geçtiğine inanıyorlardı. Her şey işte bu derginin, Cahiers du Cinema'nın yani sinema defterlerinin sayfalarında başladı. François Truffaut, Jean-Luc Godard gibi isimler bu dergiyi adeta bir savaş alanı gibi kullanarak mevcut sinema anlayışına adeta savaş açtılar. Onlara göre sinema pahalı bir eğlencelik olmaktan çıkmalı, tıpkı bir roman ya da bir resim gibi kişisel bir ifade aracına dönüşmeliydi. Ve işte ortaya o devrimci fikri attılar. Auteur teorisi. Yani yaratıcı yönetmen fikri. O güne kadar yönetmen bir senaryoyu filme çeken teknik bir işçi gibi görülüyordu. Bu teori ise dedi ki, hayır bir dakika, yönetmen bir yazarın kalemini nasıl kullanıyorsa kamerasını da öyle kullanan filmin gerçek yazarıdır. Bu, filmin sahipliğini yapımcıdan alıp yönetmenin vizyonuna teslim eden inanılmaz radikal bir adımdı.
Bu zaman çizelgesi kelimelerin nasıl eyleme dönüştüğünü o kadar net gösteriyor ki. Bakın, bin dokuz yüz elli dörtte bir dergi makalesiyle atılan o tohum, sadece beş yıl sonra Truffaut'un dört yüz darbesi gibi kişisel bir başyapıta dönüşüyor. Hemen bir yıl sonra da Godard, Serseri Aşıklar'la sinemanın bütün kurallarını adeta dinamitliyor. Değişimin hızı gerçekten baş döndürücü. Peki teori tamam, isyan tamam da bütün bu devrim beyaz perdede gerçekte nasıl görünüyor, nasıl hissettiriyordu? O dönemin seyircilerinin bu teknikleri ilk kez gördüklerinde yaşadıkları şoku bir hayal etsenize. İşte onların cephaneliği bunlardı. Mesela sıçramalı kurgu. Bir anı kesip aniden başka bir ana atlayarak zamanın akışını bozuyor, seyirciyi bilerek rahatsız ediyorlardı. Ağır, hantal ekipmanlar yerine el kamerasıyla sokağın o anlık enerjisini, kaosunu ve doğallığını yakalıyorlardı. Ama belki de en cüretkar olanı şuydu, oyuncular birdenbire kameraya dönüp doğrudan seyirciyle konuşuyordu. Bu, sinemanın o görünmez dördüncü duvarını yıkan bir balyoz darbesi gibiydi. İzleyiciler için bu sarsıcı, ham ve inanılmaz derecede gerçek bir deneyimdi. Lafı çok uzatmayalım, bu sorunun cevabı aslında hareketi tek başına tanımlayan iki ikonik filmde saklı. Gelin şimdi bu yeni kuralları hayata geçiren o filmlere bir bakalım. Truffaut'un dört yüz darbe filmi bunun en dokunaklı, en içten örneğiydi. Film, sorunlu bir çocuğun Paris sokaklarındaki yarı otobiyografik öyküsüydü. Aslında bu çocuk Truffaut'un ta kendisiydi, kendi çocukluğuydu. Sinema tarihinde ilk defa bir film bu kadar çıplak, bu kadar kişisel ve bu kadar dürüsttü. Artık büyük kahramanlık hikayeleri yoktu. Tek bir çocuğun acısı bütün bir filmin merkezine oturmuştu. Godard'ın filmi Serseri Aşıklarsa hareketin stil manifestosuydu. Canlı, tahmin edilemez, sonuna kadar modern. Film, ben bir filmim diye bağırıyor, kuralları sadece yıkmakla kalmıyor, onlarla adeta dalga geçiyordu. Peki tamam. bin dokuz yüz altmışların Fransa'sında başlayan bu hareketin bugün bizim izlediğimiz filmlerle ne ilgisi olabilir? İşte şimdi noktaları birleştirme zamanı. Çünkü bu dalganın etkileri sandığımızdan çok daha derin. Belki de yeni dalganın bize bıraktığı en büyük, en önemli miras buydu. Sinemayı demokratikleştirmesi. Harika bir film yapmak için milyon dolarlara, dev stüdyolara ya da ünlü yıldızlara ihtiyacınız olmadığını kanıtladılar. İhtiyacınız olan tek şey anlatacak bir hikaye ve onu anlatacak cesur, kişisel bir vizyondu. Bugün cebindeki telefonla bile film çeken o genç yönetmenler var ya, işte onlar aslında bu fikrin doğrudan mirasçıları. Ve bu etki öyle havada kalan bir laf değil. Bu slayttaki isimlere bir bakın. Scorsese'nin filmlerindeki o ham enerji, Tarantino'nun kuralları hiçe sayan kurgusu ve Sanderson'ın her karesine sinmiş o auteur yani yaratıcı dokunuşu veya Greta Gerwig'in o derinlemesine kişisel hikayeleri, hepsinin D N A'sında Fransız yeni dalgasının izleri var. Yani sevdiğiniz o farklı filmlerin kökleri büyük bir ihtimalle altmış yıl önce Paris sokaklarında atıldı.
Bu soruyu sormak gerçekten çok önemli çünkü cevabı sinemanın gücü hakkında bize çok ama çok şey anlatıyor. İşte asıl mesele tam olarak bu. Yeni Dalga bize şunu öğretti. Sinema sadece bir eğlence aracı değildir. O, bir yönetmenin ruhunun, vicdanının merceğidir. Bir kameranın sadece olayları kaydetmekle kalmayıp, bir insanın dünyaya nasıl baktığını, neye isyan ettiğini, neyi sevdiğini de gösterebileceğini kanıtladılar. Yani kısacası sinemayı bir zanaat olmaktan çıkarıp kişisel bir ifade sanatına dönüştürdüler. Ve analizimizi işte bu soruyla noktalıyoruz. Bugün anlattıklarımızdan sonra bir dahaki sefere bir film izlerken yönetmenin kamerasının arkasındaki o kişisel dokunuşu, o isyankar ruhu aramayı bir deneyin. Kim bilir, belki de yeni dalganın mirası en sevdiğiniz filmin en beklenmedik bir karesinde sizi bekliyordur. Bir sonraki anlatıda görüşmek üzere, hoşça kalın.